Evet, şu önümüzdeki günlerde bir dakikalık dipnotlarda daha ziyade e, derinlemesine mitoloji yapacağız. Ne demek derinlemesine mitoloji? Ay, böyle işte hmm, Afrodit aşk tanrıçası, yani bütün kitaplarda yazan kitap ezberi bilgi, yanlış bilgi, bunlar yanlış. Yanlış derken tek yönlü, tek yönlü. Bütün doğruyu söylemiyor. Bir kere aşk son derece modern bir kavram. Nasıl böyle kadim bir tanrıçaya, Afrodit'e aşk tanrıçası diyebilirsiniz? Aşk korkunç modern bir icat. Evet. Oradaki aşk, aşk değil, eros, çarpılma, güdüler. Orada birisiyle beraber olmak istemiyorsunuz. Çiftleşme dürtüsü geliyor size. Bölünmek istiyorsunuz, çoğalmak istiyorsunuz. O aşk değil. Aşk bunun e, e, Eros'un platonikleştirilmiş, idealize edilmiş versiyonudur. Aşk. Aşk. Herkes de nasıl birbirine aşık. Ya. Evet. E, derinlemesine mitoloji e, yapmak istiyorum. Ne demek bu derinlemesine mitoloji? Her yerde yazmayan ve bilinmeyen ama asıl e, olan, asıl önemli olan unsurlara değineceğiz. Tabii ki kimlere değineceğiz? Bizim süperstarlara değineceğiz, değil mi? En başta Apollon'a değineceğiz, Dionysos'a değineceğiz. Çünkü Nietzsche sadece ay işte Apollonizm <laughs> şu, hmm, Dionysos şu, şu onu keşfetmedi. O içgüdüsel bir şey keşfetti. Niye Dionysos hep kadınlarla beraber? Dionysos eski bir düzeni temsil ediyor. Hangi düzeni temsil ediyor Dionysos aslında biliyor musunuz? Avcılık ve toplayıcılık dönemi. Öyle kadim bir tanrıdır Dionysos. O yüzden doğar doğmaz titanlar onu avlıyor, parçalıyor. O parçalanmadan evvel buzağına dönüşüyor, pantere dönüşüyor, yok şuna dönüşüyor, buna dönüşüyor. Bütün av hayvanlarına adeta ve yeme düşmanlarına dönüşüyor. Demek ki Dionysos da ne aslında çok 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 kadim zamanlardan, babalığın olmadığı zamanlardan Kurumsal olarak babalığın olmadığı zamanlardan, babalığın bilinmediği zamanlardan, ancak dayının bilindiği, annenin erkek kardeşinin bilindiği zamanlardan kalma yönleri var değil mi Dionysos'un? O yüzden Dionysos hep işte annesinin mezarına gidiyor, hep annesini arıyor, teyzesine sinir oluyor. Çünkü teyzesi ataerkil oğlunu Pentheus'u desteklemekle aslına, Dionysyak aslına ihanet etmiş oluyor değil mi? Dionysos hangi kadınları seviyor? Iokaste'yi seviyor. Ödipus'un annesini ve karısını seviyor. Kimi seviyor? Klitemnestra'yı seviyor değil mi? Kocasını, kızını kestiği için, kurban ettiği için öldüren Klitemnestra'yı seviyor. Niye seviyor Dionysos? Dionysos, aa, gizil ataerkil politeist bile olsa ataerkil hiyerarşik düzeni sevmiyor. O yüzden Yunan mitolojisinde Dionysos'a hep aa, yabancı tanrı denilir. Dionysos o kadar zift gibi bu yönlerini bulanmış ki onu annesine e, doğurtulmaz mitte, Yunan mitolojisinde. Zeus'a doğurtulur. O kadar Dionysos ne yapılmak zorunda? Olimpik din tarafından rasyonelize edilmek zorunda değil mi? Aynen Athene de öyle. Bakınız bunlardan bunu çıkarabilirsiniz. Çıkarsamanız lazım artık. Eğer Dionysos'u Zeus baldırından doğuyorsa, eğer Athene'yi Zeus kafasından doğuruyorsa biliniz ki bunlar zift gibi anaerkil dönemin kalıntıları. Athene, hatırlayın, kalkanın üstünde kimi taşıyor <laughs> nazarlık diye, Apotropaion diye, Gorgon Medusa'nın kellesini taşıyor değil mi? Bu ne? Bu eski geçmişine, kadim, Logos öncesi geçmişine inanılmaz bir referans. Hatta öyle bir kitap okudum ki geçenlerde. Atina kentinin isminin bile Atina, Athene, Orta Doğu'daki Anat, A N A T H tanrıçasının bir e, varyasyonu olduğuna dair inanılmaz heyecan verici. İnanılmaz heyecan verici. Ve Parthenon ne? Kızın evi değil mi? Kızın evi. Tepesinde erkeği kabul etmeyen tanrıçanın evi. Bakınız bu çok önemli. Bu çok önemli. Neden önemli? Çünkü o Yunan mitolojisinin yorumu erkeklerden hoşlanmıyordu anlamında değil kesinlikle. Yunan mitolojisi Parthenos'u, kızı neye çeviriyor? Babasının kızı, eli erkek eline değmeyen, hayır kocası, kocası olmayan hür bir kadın. Bekaret zarıyla uzaktan yakından ilgisi yok ama Akropol'de bile, Atina'nın Akropol'ünde bile Parthenon var. Kızın evi. O kız ne ilginç, kimi taşıyor kalkanında? Gorgo Medusa'yı taşıyor değil mi? Ne ilginç. Gorgo Medusa da çok ilginç bir hikayedir. Gorgo Medusa e, bir e, rahibe, Athena'nın rahibesi, Poseidon'la tapınağında sevişiyor. Baba baba baba. Ne ilginç. Ve Athena bunları basıyor. Baba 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 baba. Hani bir Viktoryen hikayeye dönüşmüş. Uğultulu tepeler. Ee, bunları basıyor ve ne oluyor sonra? O kadar kızıyor ki Athena. Hemen Medusa'yı inanılmaz çirkin bir yaratığa dönüştürüyor, Gorgo'ya dönüştürüyor. Halbuki Gorgo Medusa'yı taşıyor kalkanında. Athena, Gorgo Medusa'nın kendisi. Bir personası, bir yönü. Hangi personası? Ölüm tanrıçası, yaşlı kadın, Hekate'ye denk düşen ee, şeysi, ee, versiyonu değil mi? Poseidon kim? O tanrıçanın paredrosu, yardımcısı. Hem oğlu, hem ilk sevgilisi. O yüzden bakınız Poseidon'la Athene birbirini düşman ediliyorlar. Eğer tanrılar birbirini çok düşmansa biliniz ki eskiden çok sıkı fıkıydılar. Buyurun işte. Niye Athena'nın kenti Atina oluyor da Poseidonia olmuyor? Niye? Çünkü Atina bile şeye çok bağlı. Büyük, kocasız, bağımsız kıza, evli olmayan kıza. Nasıl böl yönet yapıyor e, olimpik din? Poseidon'la Athena'yı adeta birbirinden nefret ettiriyor değil mi? Kendi e, kadim versiyonunu ne yapıyor? E, düşman oluyor ona, onu canavarlaştırıyor ama yine de şizofreniyi nasıl aşmaya çalışıyor? Bu bir şizofreni. Yani Yunan tanrılarını bu açıdan, bütün tanrıları, e, mitostaki bütün tanrıları bu açıdan şeye indirmekte, şey yatırmakta fayda var. Bir koltuğa ve Sigmund Freudçuluk e, yapılabilir yani. Ancak kalkanında e, onunla barışabiliyor değil mi? Nazarlıkmış. Bütün düşmanlarını taşa çeviriyormuş. Gorgo Medusa kim? Vagina dentata değil mi? Dişli vajina. E, o ne? Kalkanında hala Athena'ya dediğim gibi zift gibi yapışık. Yani Aa, bu bizim kültürel gelişimimizle ilgili eski tanrılar, kadim tanrılar, daha ziyade hangi tanrılar? Avcılık ve toplayıcılık döneminden kalma değil mi? Sonra e, Neolitik e, devrimle birlikte, tarımın keşfiyle birlikte ne oluyor? İnsanların yerleşmesiyle ne oluyor? İşte insanlar cennetten kovuluyor. Eskinin iyisi kötü oluyor, eskinin kötüsü iyi oluyor adeta. Değil mi? Neyle tanışıyor insanlık? Avcılık ve toplayıcılıktan, e, ge- gezici olmaktan, göçebe olmaktan, kurt, sıyrılınca, kurtulunca, evet çok güncel, virüslerle tanışıyorlar değil mi? Pislikle tanışıyorlar. Salgın hastalıklarla tanışıyorlar. Hayvanları domestike ediyorlar. Ne oluyor hayvanlar? Oo, bütün grip, kızamık, bütün bunlar hayvanlardan zoonoz hastalıklar insanlara geçip ee, aynen şimdiki e, koronavirüsü gibi kitlesel ölümlere sebebiyet veren e, hastalıklar değil mi? İşte, e, eski ayetteki o yemek kuralları, o altı yüz on üç kural, o ne kuralı? Yerleşik düzenin kuralı. Ne oluyor ve bunu kim böyle yapılacak diyor? Güçlü bir baba değil mi? Sevecen ve herkese eşit davranan anne değil. Evet, <clears throat> mitolojinin sürrealliğinin sebebi buralardan kaynaklanıyor. Buralardan kaynaklanıyor. Biz artık günümüzde on bin seneki değişik değişimlerin travmalarını ne yapamıyoruz? Kesinlikle e, nachvollziehen. Yani kendimizi o insanların yerine koyamıyoruz değil mi? Bununla empati kuramıyoruz. Öyle alışmışız biz bizim kültürümüze. Ama bilişsel sistemimizde bu son on bin sene devede kulak. O yüzden ne var? Bir uyumsuzluk var değil mi? Bir antropolojik uyumsuzluk var. Hala beynimiz avcı toplayıcının beyni. Ama günümüz kesinlikle öyle bir şey değil. O yüzden Freud ne diyor? Kültür bizi sıkıyor, huzursuzluk veriyor. Niye? Kendimiz olamıyoruz çünkü. Bizler göçebeyiz. Bizler göçebeyiz. O yüzden çok seviyoruz. Çıkalım, <gasps> hava alalım, afaganlar basıyor, bilmem ne, şu bu. Değil mi? Ve hep güzel yerlerde dolaşalım. Çünkü bir yere gidiyoruz. yirmi otuz kişilik grup. Orada besleniyoruz, avlanıyoruz, bir şeyler topluyoruz. Ondan sonra pılımızı pırtımızı toplayıp çöplerimizi bırakıyoruz. Çöplerimiz sırf sadece organik, değil mi? Yemek artıkları, ee, işte ateş yeri, ne? Kemik, herhangi bir taş. Değil mi? Ne oluyor? Orası da hemen yine doğaya geri dönüyor değil mi?
Bu e, inanılmaz bir değişim. Dionysos işte o yüzden sürekli şekil değiştiriyor, mevsimden mevsime şekil değiştiriyor. Dionysos çok ilginç bir tanrı. Öyle kuramlar var ki Dionysos hem Zeus, hem Hades, hem Poseidon. Bunların hepsini anlatacağım size. Niye Dionysos yabancı tanrı ve Zeus onu mutlaka baldırından, hatta kafasından bile değil, baldırından e, doğurmak zorunda? Dionysos çünkü bütün insanların içindeki avcı ve toplayıcıların tanrısıdır. Ve Zeus ne yapmak istiyor? Herkese yerleşik düzeni bir ikinci doğa olarak yamamak istiyor, değil mi? Evet, bu yönlerde e, ilerleyecek önümüzdeki beş altı program, bir dakikalık dipnotlar. Diğer akışlarda, canlı yayınlarda ve e, ders e, e, konularında e, değişiklik yok. E, aplike de edeceğiz. Niye mesela günümüze birdenbire böyle popüler kültürde işte yok o şeyin filmleri, Ari Aster'ın filmleri, yok bütün o on senedir o salgın filmleri, şunlar bunlar niye böyle kültür eleştiriliyor? Yani kültür eleştiriliyor ama tüketmeye devam ediyoruz. Eleştiren içimizdeki avcı toplayıcı. O yüzden ister istemez doğal bir doğamız olduğu için birinci doğamız, avcı ve toplayıcılık doğamız ile ikinci doğamız, yerleşik düzene geçmiş doğamız, suni doğamız, devede kulak olan doğamız inanılmaz bir çatışkı içerisinde ve bizi bir parça ne yapıyor? Şizofren yapıyor, değil mi? Dolayısıyla çağdaş insan Babil'in Ur kentinden bu yana biraz çatlak. Çağdaş insan. Birazcık tırnak içinde söylüyorum, ruh hastasıyız. Yani doğal değiliz. Hepimiz birer hayvanat bahçesi hayvanıyız. Anlatabildim mi? Böyle dönen kaplanlar var ya, o sıkılan ayılar var ya, hiç onlara acımayın. Kendimiz de öyleyiz. Kendimiz de öyleyiz yani. Yani sadece el yıkama hastalığı, böyle nevrozlar, e, idefixler filan falan yok yani. Biz de aa, öyleyiz. O yüzden biz onlara acırken büyük bir olasılıkla onlar da bize diyordur. Ay geldiler yine bakıyorlar aval aval. Benim neyim varsa, düşünsenize. Bir avcı toplayıcı gidiyor hayvanat bahçesine ve ayıya bakıyor. Yabancılaşmaya bakın. Ve herkes bu ara ah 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 Gregor Samsa neden böceğe dönüştü diye şaşırıyor. Ve çok bayılıyor. Ve süper buluyor. Siz aynaya baksanız kim bilir neler göreceğiz, değil mi? Böyle yani. Ne değiliz dolayısıyla?
Hiçbir surette doğal ortamımızda değiliz. Sıkı tutunun. Hiçbir zaman birbirimizi doğal halimizle ne yapamayacağız? Tanıyamayacağız. İşte Sigmund Freud'un psikanalizi bu açıdan çok önemli. Kültür eleştirisi. Sigmund Freud demiyor. Ha, babaları öldürelim, kim kime dumdum olsun. Bunu demiyor. Zaten o zaman da öyle değildi. Yoktu. Anlatabildim mi? Sigmund Freud bu kara kıtayı, içimizdeki kara kıtayı, bilinmeyen organı adeta keşfetti. Sigmund Freud'un önemi burada saklı. Evet, ilk etapta size Helene Deutsch'un Dionysos ve Apollo yorumunu aktarmak istiyorum. Çok ilginç ve çarpıcı bir şeydir. Psikanalitik bir araştırmadır bu Helene Deutsch tarafından. Sigmund Freud okumaları dizisinden kırklı ellili yıllarda Amerika'da yani en süper ardılları Freud, e, Sigmund Freud'un bunlar. Çok ilginç, ikiye ayırıyor e, Helene Deutsch. Dionysos diyor, kurtaran oğul ve Apollo diyor, katleden oğul. Ve özellikle Apollo ve Dionysos'un anneleriyle, anneleriyle değil annelerle olan ilişkisini, dolayısıyla kadınlarla, dolayısıyla içimizdeki avcılık, toplayıcılıkla e, ve e, akültüre olmuş halimizle nasıl bir teşviki mesai e, içinde. Apollon ve Dionysos aslında eskiden, kadim zamanlarda yekpare bir şeymiş değil mi? O yüzden Dionysos hem Zeus oluyor, hem Hades olabiliyor, hem Poseidon olabiliyor, hem kadın olabiliyor, hem erkek olabiliyor, her şey olabiliyor. E, metamorfozun tanrısı aslında aynı zamanda Dionysos için Proteus da diyebiliriz değil mi? Şeklini sürekli değiştirebilen. Asıl olan nedir? Şekil değiştirmek. Hiçbir zaman bir şekilde kalıcı olmamak. Çünkü nedir? İşte Sigmund Freud bunu söylüyor. Sürekli aynı şekli muhafaza etmeye çalışmak dünyanın en tehlikeli ve en sağlıksız şeyi diyebiliriz değil mi? Evet. Ee, yarın Dionysos'la değil, Apollon'la başlamak istiyorum. Apollon'un evrimin, evrimiyle başlamak istiyorum. Ve yarın değil yani e, salı günü. E, yarın çünkü okula gideceğim. E, ve Apollon'un nereden nereye geldiğini. Apollon da çünkü Apollon'un üstünde çok düşülüyor Yunan mitolojisinde. Ay işte Zeus'un oğlu kültürü getiriyor. Demek ki ne? Bakınız bu turnusol testi. Apollon kraldan daha kralcı bir kadim Dionizyak tanrıydı demek bu. Bunları hiç unutmayın. Kim aşırı derecede bir sembolü kültür anlamında temsil ediyorsa biliniz ki onun geçmişi çok <laughs> E, kültür bağlamında lekeli ve geçmişin gölgeleri uzun olur. O gölge ne kadar uzunsa o kadar hiddetli ve şiddetli bir transformasyona uğramıştır. Tabii ki Dionizyak tanrılarda bu söz konusu değil. Onlar zaten yabancı tanrı olarak adlandırılıyorlar. Evet, tekrar hepinize teşekkür etmek istiyorum. Bugün iki binledik. Hayatta inanmadım ben. Ee, okuldaki iş arkadaşlarıma sorabilirsiniz. Serkan'a sorabilirsiniz. Tanıyanlarınız. Hani ben beş yüz altı yüzde kalırım diye tahmin ediyordum. Devam ettikçe, insanlar ilgilendikçe ben de devam ettim. O yüzden karşılıklılık ilkesine dayanıyor. Ee, Ari Aster'ın Midsommar filmindeki gibi The Gods of Reciprocity, karşılıklılık tanrıları. Demek ki ne yaptı? Bizim karşılıklılık, e, karşılıklığa dayanan e, teşviki mesaimizi ne yaptılar? Sevdiler. Demek ki Horga'ya gitsek bize pek bir şey olmayacak.